Gaz yasalarını ifade eden güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi elimizde hareketli bir tane piston var görüyorsun ve bu pistonun içerisine de argon gazı koymuşuz. Ve bunu biz zaten görüyorsun ki P sıfırı bir A T M olan bir ortamda bu şekilde dengelemişiz ve sıcaklığı da eksi yirmi üç olarak gözüküyor. Peki diyor ki kabın sıcaklığını ben iki yüz yirmi yedi santigrat dereceye getirirsem acaba piston son durumda nerede durur diye sormuş. Şimdi pistonlu kabın özelliğini biliyor musun? Pistonlu kap deyince mesela buraya bir tane çizelim istersen. Burada içinde bir tane gaz olsun. Diyelim ki burada X gazı olsun. X gazının basıncı nedir? X gazının basıncı direkt dış basınç yani P sıfır kadardır. Yani o yüzden hani başlangıçtaki biz buna birinci durum diyelim. Argon gazının basıncı bir A T M olarak yazabilirim. Zaten piston buradaki bir A T M'ye eşitlemek için aslında K noktasında durmuş. Bunu böyle görebiliyoruz. Peki sıcaklığımız eksi yirmi üç santigrat derece ama bizim gazlarla alakalı yapmış olduğumuz işlemlerde Kelvin'e çevirmemiz lazım. Celsius'a biz iki yüz yetmiş üç eklersek Kelvin'de sıcaklığı buluruz. Eksi yirmi üçe iki yüz yetmiş üç eklersem buradan iki yüz elli Kelvin olarak buldum. Peki bir miktar gaz yani N mol gazımız var. Kabın hacmini incelediğimiz zaman bak bir tane bölme. Biz buna V kadar diyelim. Peki ikinci durumu düşünelim şimdi biz burada. Sıcaklığı yükseltiyorum. Sıcaklığı ne yapıyorum? iki yüz yirmi yedi santigrat derece yükseltiyorum. iki yüz yirmi yedi santigrat dereceye ben iki yüz yetmiş üç eklersem beş yüz Kelvin gelir. Bakın T iki o zaman benim burada ne olur? beş yüz Kelvin olarak karşımıza geldi. Pekala kaba biz bir gaz koyduk mu ya da kaptan gaz çıkışı var mı? Hayır yok. O zaman demek ki mol sayımız da aynen kalacaktır. Pekala pistonu ben elimde tutuyor muyum veya burada bir engel var mı? Hayır yok. O zaman demek ki gene son basıncımız gene bizim burada dış basınca eşit olmak zorundadır. O zaman buradaki basıncı bir A T M olacaktır. Acaba son hacmimiz nedir diye düşünelim. Birinci ve ikinci ortamdaki değişkenleri yazdıktan sonra param varsa rahatı iki defa yazalım. P bir çarpı V bir eşittir N bir çarpı R çarpı T bir yazıyorum. Aynı şekilde P iki çarpı V iki eşittir N iki çarpı R çarpı T iki yazıyorum. Ve bunları birbirine bölerek kendi formülümü kendim oluşturmaya çalışacağım. Şimdi bir kere mol değişmiyor. Yani N bir N iki eşit olduğu için burada bunlar birbirini götürür. R'ler zaten sabit sayı. Bunlar da birbirini götürür. E zaten burada basınç değişimi yok. O yüzden P bir ile P iki de birbirini götürüyor. Bak formülde ne kaldı? Görüyorsun ki V bir bölü V iki eşit olması lazım T bir bölü T iki. Şimdi buradan işlemimizi yapacağız. Başlangıç hacmimiz ne kadardı? V kadardı. Son hacmi bilmiyorum. V ikiyi bilmiyorum yani. Başlangıç sıcaklığım benim burada iki yüz elli Kelvin'di. Son sıcaklığım ise beş yüz Kelvin. Bak ne yapıyor? Sıcaklık iki katına çıktığı için de hacim o zaman ne yapar bu durumda? İki katına çıkar. Yani o zaman son durumdaki hacmin iki V olması lazım. O zaman piston ne yapar? V kadar burasıydı. iki V kadar yani son durumda kendini L'ye getirecek kadar hareket edecektir. Gaz bu şekilde genleşecektir. Son durumda o zaman bizim nerede durmamız lazım? L noktasına durmamız lazım. Güzel bir soru. Umarım beni anladın.